Herkese merhaba. Ben İngilizce öğretmeni Ülpetay Niyetbay. Dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz İngilizceden L G S, liseye geçiş sınavına nasıl hazırlanmanız gerektiği ile ilgili olacaktır. Her sınavın belli bir yöntemi, sınavı geçme tekniği vardır. Ve bugün biz sizinle L G S İngilizce soru çözme yöntemlerini öğreneceğiz. Bu videoyu sizi başarıya adım adım ulaştırabilecek bir kılavuz gibi düşünün arkadaşlar. Öncelikle ders planımızla tanışalım. İlk olarak konularla ilgili kısaca bilgi vereceğim. Daha sonra İngilizce soru çözme tekniklerini anlatacağım. İkinci videomuzda ise bu yöntemleri kullanarak örnek sorulara bakacağız ve birlikte soru çözeceğiz arkadaşlar. Bu sene sadece birinci dönem konularından sorumlu olacağınızı biliyorsunuz arkadaşlar. İngilizce dersinden birinci dönem konuları beş üniteyi kapsar ve sınavda her üniteden ikişer sorudan toplam on soru gelecektir. Öncelikle bu konuların başlıklarına kısaca bir göz atalım. Birinci ünite konusu friendship, arkadaşlık. Tekil şeklinde friend, arkadaş. Kelimenin sonuna s takısı gelince friends, arkadaşlar olacak. İkinci ünite konusu teen life, genç hayatı. Teen, genç, life, hayat demektir. Üçüncü ünite konusu in the kitchen, mutfakta. Dördüncü ünite konusu on the phone, telefonda. Beşinci ünite konusu ise the internet, internettir arkadaşlar. Birinci dönemde geçtiğiniz konuları tekrar etmek için konularla ilgili daha detaylı bilgilere bu adresten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ya da elinizdeki fasiküllerde de hazırlanabilirsiniz arkadaşlar. Gelelim İngilizce soru çözme tekniklerine.
Birinci yöntem, soruyu dikkatli okuyun ve anlamaya çalışın. Kaynaklara göre soru kökleri beş kategoriden oluşur. Birinci kategori true, false, doğru, yanlış sorularını içerir. İkincisi paragraph, paragrafla ilgilidir. Üçüncüsü situation, durum, durumu bel-, belirten sorularla ilgilidir. Dördüncüsü ise dialogue, diyalog. Beşincisi chart, table, graphic, grafik ve tabloları bulunan soruları içerir arkadaşlar. Soru kökleri ile ilgili daha detaylı bilgi alabilmek için bu adresteki video dersini izlemenizde fayda vardır. İkinci yöntem, şıkları okuyun ve anahtar kelimelere göre cevabı bulmaya çalışın arkadaşlar. Genelde verilen seçeneklere göre anahtar kelimeyi bularak doğru cevabı işaretleyebilirsiniz. Fakat bazen şıktaki verilen anahtar kelimenin metinde veya diyalogda eş anlamlısı verilir ve bu sefer soruya doğru yanıt verebilmek için kelime ezberlemeniz gerekecek. Siz birinci dönem konularının kelimelerini mutlaka dersteyken ezberlemişsinizdir. Ancak tekrarlamadığınız için unutmuş olabilirsiniz. İşte sınavınıza kalan yirmi günlük bir sürede üç yüz kelimeye kadar kolayca tekrarlaya ve ezberleyebilirsiniz. Onun için öncelikle Türkçe anlamlarıyla hazırlanmış beş ünite, beş ünitenin kelime listesine bu adresten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İkinci adım ise her gün en az on beş kelime ezberleyin. Diyelim bir gün on beş kelime ezberlediniz. Yarın bir on beş kelime daha ezberleyin ve otuz kelimeyi birlikte tekrarlayın. Böyle devam ederseniz on günde yüz elli, yirmi günde ise üç yüz kelime tekrarlamış olursunuz.
Üçüncü adım ise kelime kartlarını hazırlayın lütfen. Kartın birinci tarafına İngilizce kelimeyi, ikinci tarafına ise Türkçe anlamını yazın. Kelime yazarken renkli kalemleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin true kelimesinin Türkçe anlamı doğru demektir biliyorsunuz. Her gün on beş kelime kartını hazırlarsanız sizin açınızdan çok güzel olur. Ayrıca bu kelime kartlarını hazırlarken daha önce ezberlediğiniz kelimeleri hatırlarsınız. Ve sınavda bu kelimeler gelirse soruyu anladığınızdan dolayı kolayca doğru cevap verebileceksiniz. Üçüncü yöntem, şıkları okurken cümlelerin üçü olumlu, biri olumsuz ise doğru cevap olumsuz olacak ya da tam tersi. Sizin İngilizce sınavınız daha çok görsel ağırlıklı olduğu için dördüncü yöntem, resimlerde verilen ipuçlara dikkat edin. Lütfen. Bazen doğru cevabı resme bakarak anlayabilirsiniz. Evet, bugünlük bu kadar arkadaşlar. İnşallah dersimiz sizin için faydalı olacaktır. Bir dahaki videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı örnek sorulara bakarak bugün öğrendiğimiz yöntemlere göre birlikte soru çözeceğiz. Dikkatiniz için teşekkür ederim. Thank you for your attention. Sınavınızda başarılar dilerim. Görüşmek üzere.